Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar e, Akinator oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar Akinator'u benden e, çok istemişsiniz. Yorumlarda abi abi Akinator oyun demişsiniz. Bir de arkadaşlar Akinator'u e, Siren Kafa sorun demişsiniz. Hemen burada ba- bana meydan oku diyeceğim. Ve arkadaşlar Akinator'a sorumuzu soracağız. Şimdi karakterin bir kadın mı? Ben yani cinsiyetini bilmiyorum. O yüzden bilmiyorum diyelim. Karakterin bir insan mı? Hayır, o bir hayali bir canavar. Karakterin Brawl Stars oyun, oyunundan mı? Hayır, Brawl Stars oyunundan değil. Karakterin iki bacak üzerinde mi yürümekte? Evet, iki bacak üzerinde yürümekte ama e, karakterin, karakterin çok uzun. Karakterin korku türünden mi? Evet arkadaşlar, karakterimiz korku türünden. Karakterin iki gözüm var. Hayır, karakterimizin gözü yok. Kafa, onun sireni var kafasında iki tane. Karakterin hayvana dönüşebiliyor mu? Hayır ama her şeye dönüşebiliyor. Karakterin ormandan mı yaşıyor? Evet, ormanda yaşıyor. Karakterin erkek kıyafetleri mi giyiyor? Hayır, o kıyafet giymez. Karakterin bir dizide oynadı mı? Bilmiyorum, belki oynamıştır. Karakterin uzun saçlı mı? Hayır, onun saçı yok ki, değil mi arkadaşlar? Karakterin uzun bacaklarım var. Arkadaşlar Siren Kafa'nın vallahi iki metre falan bacakları var. Bilecek mi? Siren Kafa! Arkadaşlar! Abi yok böyle bir şey. Siren Kafa dedi. Korku karakteri bildi. Evet diyorum. Tebrikler. A iki ödülün standartlardan aldın. yüz gaz kazandın. Bu karakterin son A iki ödülü bir dakika önce kazanıldı. Arkadaşlar hemen bildi. Tekrar diyelim mi arkadaşlar? Arkadaşlar tekrar diyelim ve S C P sıfır doksan altıyı da sormamı istemişsiniz arkadaşlar. Hemen burada S C P sıfır doksan altıyı soracağım arkadaşlar şimdi. Karakterin kız mı? Ben onun cinsiyetini bilmiyorum. Onun cinsiyeti yok. Karakterin korku türünden mi? Tabii S C P sıfır doksan altı uçabiliyor mu? Hayır, o uçamaz. Karakterin uzun bacaklarım var. Evet, S C P'nin çok uzun bacakları var. Karakterin garip sesler çıkarıyor mu? Evet, çıldırma sesleri çıkartıyor. Hadi bakalım ne diyecek? Siren Kafa. Hayır. Siren Kafa değil, S C P sıfır doksan altı o. Devam edelim mi? Evet edelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Hemen şöyle bakacağım. Karakterin saçı var mı? Hayır. Onun saçı yok. Karakterin insan kıyafeti mi giymekte? Hayır, o kıyafet giymez. Değil mi arkadaşlar? Karakterin Five Nights at Freddy dizisinden mi? Hayır arkadaşlar. Bu da var, hiçbir şey bilemedi.
Karakterin bir S C P türü mü? Evet arkadaşlar. Karakterin parmakları var mı? Evet. Biliyor. Karakterin beyaz mı? Evet. Karakterin hızlı mı? Evet. Karakterin uzaylı mı? Bilmiyorum. Pek değil. Karakterin beyaz tenli mi? Evet. Karakterin dört ayak üstünde mi yürümekte? Hayır. Karakterin Amerikan mı? Bilmiyorum ben arkadaşlar. Bakalım. S C P sıfır doksan altı. Arkadaşlar şu an çok şaşkınım. Nereden bildi arkadaşlar? Evet diyorum. Bu, bu ayki ödülünü almak için ilk, ilk teklifimde karakterini tahmin etmeliydim. Hadi tekrar oynayalım. Yeniden oynayalım. Arkadaşlar şimdi neyi soralım? Bir e, düşünsenize. Neyi sorsak sizce? Eee, neyi soralım? Neyi soralım? Neyi soralım? Neyi soralım? Bulamadım ki arkadaşlar. Sizce neyi soralım arkadaşlar? Yorumlar yazmayı unutmayın arkadaşlar. Akinator neyi soralım ben bulamadım hiçbir şekilde. Ama bir şey daha soracağım arkadaşlar. Eee Slendrina'yı sorsak mı arkadaşlar? Slendrina. Soracağım lan. Slendrina'yı soruyorum lan sana. Bu ne böyle? Aa, reklam geldi. Oo, kardeşim ya. Arkadaşlar geri geldi. Arkadaşlar deminden reklam çıktı. O yüzden sizi e, yalnız bıraktım. Şimdi karakterin Brawl Stars ile bir ilgisi var mı? Slendrina'nın hiçbir ilgisi yok arkadaşlar. Karakteri erkek mi? Hayır, o bir kız. Karakteri on beş yaşından büyük mü? Ben bilmiyorum yani kaç yaşında. Karakterin korku türünden bir. Evet. Slendrina korku türünden. Karakterin siyah saçlarım var. Evet var. Karakterin büyük gözlerim var. Hayır yok. Karakterin siyah saçlı mı? Evet dedik ya. Bu da hiçbir şey bilemiyor arkadaşlar. Bu da çok akılsız. Karakterin ayakkabı giyiniyor mu? Hayır, uçabiliyor. Ayakkabı giyinmiyor. Karakterin uçabiliyor mu? Aa, buradan evet uçabiliyor. Karakterin bacakları var mı? Uçabiliyor dedik ya, hayır. Karakterin korku evi mi var? Tabii ki. Karakterin çirkin mi? Çirkin. Hayır dedim. Bir önceki soruya gel. Evet.
Bir dakika, şöyle bir sürü soru çekelim. Korku mi var? Karakterin bacakları var mı? Karakterin uçabiliyor mu? Hayır arkadaşlar, onun ayakları var. Karakterin çirkin mi? Evet. Hiç güzel değil. Karakterin bir köpek mi? Hayır. Bu da hiç bilemedi. Karakterin öğrenci mi? Hayır. Karakterin güzel mi? Hayır dedim ya ben sana. Karakterin beyaz saçlı mı? Hayır. Değil arkadaşlar. Burada hiçbir şey bilemedi. Karakterinden hoşlanıyor musun? Iy, onu hiç sevmem. Bilecek mi? Momo. Yanlış. Hayır. Yanlış. Devam edelim mi? Arkadaşlar edelim mi? Hadi ediyorum lan. Hadi bakalım. Karakterin Japon mu? Bilmiyorum ben neyi. Karakterin iki ay üzerinde mi durmakta? Tabii ki. Karakterin Japon korku karakterini bilmiyorum dedim ya. Akinator. on dört yaşından büyük mü? Bilmiyorum. Karakterin evli mi? Bilmiyorum ben evli mi ev, evli değil mi? Karakterin on Tristan mı? O ne ya? Herhalde değil. Ben, ben yani ben öyle bir şey bilmiyorum. Karakterin Trabzon Tram, Trabzonspor'da oynadı mı? Hayır, o Slenderina. Herkes ondan korkar. Karakter Hero dizisinde oynamış mıydı? Bilmiyorum ki ben. Hero dizisi ise. Karakter İstanbul'da yaşadı mı? Ben bilmem artık. Nerede yaşıyor bilmem ama ormanda yaşıyor biliyorum. Karakterin kardeşi var mı? Vardı değil mi arkadaşlar? Ben evet diyorum. Var diye biliyorum çünkü. Karakterin küçük. Önceki soruya gel. Zozo. Hayali karakter değil arkadaşlar. Bu, bu da değil. Hayır. Devam edelim mi? Etmeyelim arkadaşlar. Yoksa bilemeyecek yine. Şimdi koca ayakkabı bulmuş canavar, deli hemşire korku karakteri ve Dessal dini, dini karakter. Dessal. Listede yok. Açık kız karakterini bilmiyorum. Aşağıdaki boşluğa karakterin ismini yazdığın için teşekkürler. Bulmama izin ver. Tamamdır, hemen yazalım arkadaşlar. Silendi. Ri. Na. Aa, Slenderman'ın kardeşi. Onayla. Burada Slenderman arkadaşlar. Evet arkadaşlar, son bir soru daha soralım. Ama bu ne olsun? E, ne olabilir arkadaşlar bu? Azrail sorsak mı arkadaşlar? Hadi arkadaşlar Azrail soralım bakalım Azrail bilebilecek mi? Karakterin robot mu? Hayır. Karakterin bir erkek mi? Ben kimi soruyordum ya?
Hı, Azrail. Ben bilmiyorum erkek mi kız mı. Karakterimiz oyundan mı? Hayır. Azrail bir oyundan değil. Karakterin iki bacak üzerinde mi yürümekte? Hayır, o uçar. Karakterin iki gözü mü var? Ben onun gözünü bilmiyorum çünkü oyunlarda hep oyunda değil ki. Dur ka e, kapkara gözüküyor. Karakterin gerçekten var mı? Evet, Azrail gerçekten var. Karakterin gerçek hayatta gördün mü? Hayır, Azrail görünmez değil mi? Karakterin yağmur yağdırabilir mi? Ben bilmiyorum. Herhalde yağdırır. Karakterin kötü biri mi? Değil değil mi? Azrail kötü biri değil. Karakterin geleceği görebiliyor mu? Bilmiyorum ben, görebiliyorum. Karakter Afrikalı mı? Bilmiyorum ben. Karakter İstanbul'da yaşadım mı bilmiyorum. Karakterin bir kedi mi? Hayır. Bana kedi deme. Karakterin İzlandalı mı? Ben bilmiyorum diyorum. Bilmiyorum öyle bir şeyleri. on yaşından büyük mü bilmiyorum. on beş yaşından büyük mü bilmiyorum. Bildin mi şimdi? Zozo. Hayır, bilemedim. Evet arkadaşlar, bu hayır diyelim. Koca ayak, akınatör, her soru her soru bilmeye çalışan cin. Desal. Dini karakter. Brokoli dog. Bu da değil. Karabaşan da değil. İlkleri yok. Karakterini bilmiyorum. Evet arkadaşlar, yazalım. Şimdi arkadaşlar neydi bizimki? Azrail. Azra. Azrail. Tamam diyoruz. Azrail Metin'in karakteri ölüm meleği. Heh. Ölüm meleği. Oyunla. Aman onayla. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada sonlandıralım arkadaşlar. E, bu tarz böyle akınatör videoların daha çok gelmesini istiyorsanız arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenip e, kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz. Bay bay.